Gelmiş geçmiş en iyi Android telefon. Bunu ben demiyorum. Bunu kullanıcılar diyor. Özellikle yurt dışı fiyatıyla. Yani yurt dışından alıp burada kayıtsız olarak kullanma avantajıyla S23 Ultra gerçekten en iyi Android mi? Gelin bakalım. Bu video Samsung sponsorluğunda gerçekleştirilmiyor. Yani bu videoda bütün düşündüğüm her şey benim kendi düşüncem. Ve bir süredir bu telefonu kullanıyorum. Güzel fikirler edindim. Çünkü zaten normal hayatımda da S21 Ultra kullanan biri olarak S23 Ultra'ya geçince neler değişti hayatımda? Bunlara bir bakacağız. Çünkü dışarıdan baktığın zaman S21 Ultra ile S23 Ultra arasında hiçbir fark yok. Hatta S24 Ultra ile de bunun arasında fark yok. S24 ile de kıyaslayacağız. Güzel bir kamera testi yapacağız. Yani eğer aklında bir soru oluşturuyorsa bu cihaz, bu videoyu izledikten sonra bütün soruların gidecek. Aşağıdaki kısımdan bana abone olabilir ve çok fazla vaktin yoksa kısımlar kısmından izlemek istediğin kısmı izleyip sonra gidebilirsin. Ama bir şart var, geri geleceksen. Bence bu cihaz 2023'te çıkmış en iyi akıllı cihaz. Telefonlardan bahsediyorum. Yani ütopik sayılara ulaşan Çinli üreticilerin ve ekran yenileme hızının pintiliğini yapan Apple'ın aksine çok güzel bir cihaz çıkarttı ama bunda tabii bayağı eksisi var. Yani sayacağım. Bu içinde sanki böyle bir 200 gram leblebi varmış gibi ses yapıyor. Ama bunda da var. Ve elinizdeki telefonda optik görüntü sabitleme varsa sallayın. Evet, siz de duydunuz değil mi? Optik görüntü sabitleme, sen kamerayı salladığında böyle elinde titrediğinde kamerayı sabit tutan şey. Yani şu elimdeki kameranın sensörü, şu telefon. Telefon hareket ediyor ama optik görüntü sabitleme kendi çapı el verdiği sürece sabit kalmaya çalışıyor. Bu sesi yaparken bir de kamerayı açmayı deneyelim. Kamerayı açtığınız zaman bütün motorlar yerini bulacak ve ses gidecek. Bakalım. Şu an ses geliyor. Kamerayı açıyorum. Bir tane ses yine geliyor ama o periskop lensten geliyor. Şu gördüğünüz. Eğer telefonunuzda periskop lens yoksa, şu alttaki şu 10x zoom, manyak zoom lensi yoksa bu ses olmayacaktır. O da kendi yapısından dolayı. Yani bu bir sorun değil. En başta bunu çözmüşken şimdi gelin telefonu değerlendirelim. Peki bu telefona neden en iyi Android, akarı kokarı olmayan telefon, işte al geç telefonu, yani en iyi, ya neden bu telefon bu kadar abartılıyor? Hemen söylüyorum. Snapdragon 8 Gen 2. Yani bu telefona güç veren işlemci. Önceki nesil gibi sorunlu bir işlemci değil ya da diğer nesildeki işlemciler gibi sorunlu değiller. Mesela S22 serisine bakın. Bütün S22 serisi Qualcomm'ları da Exynos'ları da, ki Exynos'lar çıkmadı diye biliyorum. Sorunlu, verimlilik sorunları vardı. Bir de S23 serisinde Plus'ı ve düzü de dahil olmak üzere bütün telefonlar Snapdragon işlemciyle geldi. Yani Samsung kendi Exynos işlemcisini onlar da kullanmadı ki biliyorsunuz ya biliyor musunuz? Bilmiyor da olabilirsiniz. Samsung telefonları ülkelere göre ayrı işlemciyle sunuyor. Bazı ülkelere Exynos işlemcili, bazı ülkelere Snapdragon işlemcili gönderiyor. Exynos kendi üretiyor. Snapdragon da Qualcomm dünyanın en iyi işlemci, mobil işlemci üreten firmalarından biri, belki de en iyisi. Samsung'un yaptığı işlemcide verimlilik sorunları oluyor. Hatta kameranın noise'ini engelleyen, yani sisteme bile etki ediyor. Aslında bayağı etki ediyor. Ama S23 serisinde Samsung döküm işlemci yok.
İşlemci iyi olduğu için, verimliliği iyi olduğu için pil ömrü de gayet iyi. İçinde kocaman bir pil var. Bu telefonun pili gayet güzel gidiyor. Düz S23'ün de, S23 Plus'ın da özellikle pilleri diğer Samsung cihazlara göre çok iyi. Kamerası dünya üzerinde, bakın bunu ben kendim direkt söylüyorum. Bundan daha iyi zoom yapabilen fotoğrafta bir telefon yok. Yok. Vivo X200, Galaxy S24 Ultra teknik olarak yok arkadaşlar. Çünkü bu telefonun içindeki optik zoom kamerası 10 kat zoom yapabiliyor. 10x optik 230 mm. Bütün zoom videolarının altına gelen yorum. Mi 11 Ultra. Niye 120 kat zoom? Çünkü 120 kat 5x'ten sonrası dijital. Ben bunda 1000 kat da zoom yaparım. Ondan sonrası dijital yani sonuç olarak. Bu telefonun benim en sevdiğim yanlarından biri. İstediğin kadar zoom yap, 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 yap. Mesela sallıyorum 80 kat zoom yapıyorsun. Çekiyorsun. Çektiğin yerde de bir yazı varsa özellikle o fotoğrafı bir topluyor o kamera. Aklın şaşar. Yani öyle böyle değil. Bunda fotoğraf kısmına zaten değineceğim. Yani yorumlara şu an sövmeden önce fotoğraf kısmını bekle. Çok detaylı anlatacağım. Sen de ikna olacaksın. Ben bir mesela görüntü yönetmeniyim normalde. Özellikle otellerle işbirliği yapıyorum. Böyle dijital medya işini yapıyorum. En son yaptığım işte bu telefonu kullandım. Şu an bir tane otel çekimindeyim. İşte yatağın üstüne belirli objeler koyup Instagram için fotoğraf çekiyorum. Bazı fotoğrafları bu gördüğünüz canavarla çekiyorum. Expert RAW uygulamasını açıyorum. Normal kamerada Pro moduna gelip RAW halde, yani işlenmemiş halde fotoğraf çekip sonra onları Lightroom'da düzenlediğiniz zaman aslında bir cep telefonuyla bile ne kadar profesyonel işler yapılacağını, yani aslında bu cebimizdeki küçük zımbırtıların kamerası gerçekten çoğu işi yapacak kadar güçlü. Kalem, S-Pen. Bazıları için bulunmaz nimet ama bazıları için sadece boş zamanlarında böyle tükenmez kalemmiş hissi veren bir alet. Ben ikincisiyim. Yani şundan başka ben bu kalemi kullanmıyorum. Çünkü çizim yapan bir insan değilim. Ve Samsung'un eski Note reklamlarında vardı ya, işte biriyle kızla karşılaşıyor, numarasını verecek, iPhone'cu yazıyor. Samsung'cu adam da not alıyor. Kız aa o not aldın çok havalı falan yapıyor ya. Hani çizim yapan insansındır, böyle oturduğun yerde metroda vakit geçirmek için çizim yapıyorsundur veya kalemle sallıyorum videoda telefonla video kurguluyorsundur, fotoğraf düzenliyorsundur ki ben telefonla böyle şeyler yapmam ama bilgisayarın yoktur ya da dışarıdasındır. Kalem o tarz yerlerde işe yarıyor. Bir kere S21 Ultra'nın da kalem desteği var. Benim de Note 5 kalemim vardı evde. Bu onları destekliyor. Bir yerde bir Lightroom'la bir iş yapmam gerekti. Bilgisayarım yanımda yoktu. Taktım SD kartı, aldım fotoğrafı, pıt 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 buradan kalemle bir yerleri brush'la düzenlemem gerekiyordu. Yani parmağımla zor olacaktı. Hayat kurtaran özellik. He, parmağınla da yaparsın ama S Pen'le daha kolay oluyor. Yine insanları ikiye bölen bir tasarım, kare, kutu gibi, kare değil dikdörtgen, dikdörtgen bir tasarıma sahip. Uzun süre elinize tuttuğunuzda elinizde Galaxy S23 soketi böyle tık <laughs> yer açan, çünkü burayı deliyor arkadaşlar uzun süre tutarsanız. Bir telefon S24 de aynı şekilde, hatta daha kötü o. Bir tasarımı var. Yanlarda çok azıcık kavis var. Samsung'un zaten son kavisi telefonun kendisi. Yıllardır bıraktı yaptığı Edge ekranını bunu da bıraktı. Ben maliyetten kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü Edge ekran çok güzel bir şey. Baktığın zaman çerçeveleri çok ince gösteriyor. Yani ekranda böyle gittiği için yanda hiç çerçeve gözükmüyor. Ekran o kadar parlak ki bir şey yaparken ekranın parlaklığını kısmak zorunda kalıyorsun. Ben S21 Ultra'dan buna geçince S21 Ultra'nın ekrana bakamaz oldum. Gözüm yani körmüşüm herhalde. Yani ben gece görüşlüymüşüm ki S21 Ultra'nın ekranını görebiliyormuşum. Bu gerçekten güneş gibi bir ekrana sahip. 2000 nit. S24 Ultra'nın ki 2700 nit. Çinli üreticiler yok 4000, 5000, 100.000 nit ekran falan muhabbeti yapıyorlar. Onlara da inanmayın arkadaşlar. Onlar pik nokta böyle anlık 4000 nit ekran veriyor. Onlara çok inanmayın. Sabit versin bakayım 2700 niti. Şey gibi bu be, araba amfilerinde yazıyor ya ses sistemlerinde. 3000 watt ama aslında 60 watt falan böyle. Bu öyle bir şey. Çinli üreticilerin bu tarz oyunlarına kalmayın. Onlar megapikselde, zoom'da, işte bu tarz sayıyla belirtilen şeylerde yani 1080p ön kamera koyuyorsun. Ondan sonra işte 240 watt şarj aleti, vay canına. Kısacası tasarım büyük ve kaba. Yani ekranı baş parmağım maksimum burasına kadar geliyor. Buraya kadar kontrol edebiliyorum. Ondan sonrasında telefon düşmeye çalışıyor. Ama zaten telefonların hepsi artık bu kadar büyük. Keşke Samsung Note serisini bitirmeseydi. Şu telefonun içindeki kalemi kaldırsaydı. Yani Note'da olsun kalem. Ben kalem istemiyorum. Bunun içinde şu kadar yer boşu boşuna duruyor. Ben bu kalemi ne yapacağım? Yok, kamerayla uzaktan kontrol ediyorsun. Yani bu şov. Ben arkadaşlarıma gösteriyorum. iPhone'cular şaşırıyor. O nasıl yaptın falan. Bu kadar. Ben bu kalemi buradan çıkartmıyorum. Kaleme ihtiyacı olan varsa Note alır. İhtiyacı olmayan S Ultra alır. Parmak izi okuyucusu ve yüz tanıması var. Cihazın yani her cihazda olduğu gibi parmak izi okuyucusu son 4 nesildir aynı okuyucu kullanıyor. S21'den S24'e kadar 4 nesil mi oluyor bilmiyorum. Ve yani bu noktada gelebilecek en iyi parmak izi okuyucusu bu. Alanı çok büyük. Yani parmak izini denk getirememe gibi bir ihtimaliniz yok. Çevresi çok, yani neredeyse şu alanın tamamının parmak izi okuyucusu su altında bile çalışıyor. Parmağın terli olması önemli değil diyorum ya. Su altında bile çalışıyor. Hep aynı sensörü kullanıyorlar S21'den beri. Ultrasonik bir sensör, optik sensör değil. Yani düşük ve orta seviyelerdeki ekran altı okumayla bir de bu telefonun parmak izi okuyucusunu açılmama imkanı yok. Yüz tanıma Apple'ınki gibi değil. Eğer Huawei gibi çift kameralı çözüm kullanmıyorsanız tek kameralı hiçbir Android yüz tanıması Apple'ınkiyle yarışamaz. Işık varsa okey. Mesela şu an çat diye açtı. Işık varsa doğru açıda tutuyorsan, kamera temizse çok hızlı. Ama her zaman parmak izi bak hala açıyor kendi kendine. <laughs> Bak. Açtı mı? Açmış. Çok hızlı. Bir daha deneyeceğim. Çok hızlı oldu bu. Ulan şu telefonu şu hani bunun gibi yuvarlak köşeli yapsanız elimize de otursa ne kadar güzel olur. Ama kalemden dolayı yapamıyorlar işte. Dün bu cihazla yüksek ayarlarda ultra akıcı plus tarz, yani PUBG'nin en üst ayarlarında, en akıcı modunda yaklaşık 1 saatten uzun bir süre, 2 saat falan oyun oynadım. %90'dan 30'a falan düştü şarjı. Şarj yine iyi gitti. Çok da ısınmadı bu arada. Yani 10 dakika iPhone 13 Pro ile Call of Duty oynamıştım. Yani elimi yakmıştım neredeyse. Bu o kadar ısınmadı. Ve hiç drop girmedi. Telefon 120 Hz muhtemelen ya da ya 90 ya 120, çok akıcı bir şekilde PUBG oynattı. Yani 60 Hz üstünde hiç drop girmeden, adam akıllı ısınmadan oynayabildim. Ve bu ben mobil oyun oynamayan biri olarak, çünkü arkadaşlarla oynuyordum, zorla oynattılar beni. Bayağı hoşuma gitti. İlk defa bir Android telefonla oyun oynarken şarja bakmadım. Çünkü Android telefonlar nedense oyun oynarken şarj tüketiyor. Yüksek premium Android telefonlar. Düşükleri saymıyorum, onların 100.000 miliamper pil falan oluyor, böyle gülle gibi oluyorlar. Zaten önümüzdeki Ocak'ta göreceksiniz. S25'te bunu düzeltecekler. Bunu yuvarlak yapacaklar. Çünkü büyük şikayet alıyor bu artık. Ses kalitesi konusunda normal bir telefon gibi ultra ekstra bir özelliği yok. Hatta S21 Ultra'nın sesi bundan daha güçlü çıkıyor. Kesinlikle tatmin edecek bir ses kalitesi var. Ben sesini beğendim. iPhone 15 Pro Max ile, iPhone 14 Pro Max ile veya iPhone 16 Pro Max ile kapışacak kadar güzel bir sesi yok. iPhone'ların sesi hem çok daha baslı, çok daha düşük frekanslara inebiliyor. Aynı MacBook'lar gibi. Ya performans konusunda hiç bahsetmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü performans konusunda sıkıntı önümüzdeki 3-4 sene yaşamazsınız. Çok hızlı bir telefon. Hala güncelleme alan ve hala alacak olan bir telefon. Yapay zeka özellikleri acayip iyi. Yani yapay zekada bu telefon S24 ile gelen bu Galaxy AI özellikleri gerçekten çok güzel. İşte masanın üstüne bardak çiziyorsun. Masada yansıma varsa yansımayla beraber bardağı çiziyor. İşte arkadaşının kafasına şapka çiz, şapkayı. İşte biriyle konuşuyorsun, karşındaki İngilizce konuşuyor, sen Türkçe konuşuyorsun. Metin aramasında sen Türkçe konuşuyorsun, ona İngilizce gidiyor. İngilizce konuşuyor, sana Türkçe geliyor. Yani bu yeni geldi. Yüzünüzün bile gözükmediği fotoğraflarda elinizdeki şu objeyi kaldırıp yüzünüzün burasının görüntüsü de burayı tamamlıyor yapay zeka falan. Yani yapay zekada, özellikle fotoğrafta yapay zeka inanılmaz iyi. Kendinizde hiç daha önce oluşmamış bir duvar kağıdı yaratabiliyorsunuz duvar kağıtları kısmında. Circle to Search zaten muhteşem bir şey. Ekranda beğendiğiniz bir şeyi anında yuvarlak içine alıp onunla alakalı info alabiliyorsunuz. Tamam, bu Google Lens zaten olan bir şey ama bunun bu kadar hızlı erişilebilir olması. Yani anında baktın çıt çıt Google Lens. Çeviri mesela. Bir ekranda arkadaşın sana sallıyorum İspanyolca meme attı. Bilmiyorsun İspanyolca. Bir de video yani. Onu SS alacaksın, Google Lens'e açacaksın, oraya seçeceksin, çevireceksin. Öyle bir şey yok. Basıyorsun, çeviri tuşuna basıyorsun. Ekrandaki her şeyi çeviriyor. Siyah beyaz fotoğrafların mı var? İçinde kendi galerisi. Fotoğrafları renklendiriyor. Ki S21 Ultra'da falan bile var bu. İşte yansımalı fotoğraf çektin. Birinin camının arkasına fotoğraf çektin. Yansımayı siliyor. Gölgeleri kaldırıyor. Yani arkadaşlar anlat anlat bitmiyor. Mesela beni buradan fotoğrafta kaldırıp şuraya koyuyorsun. Sonuçta benim arkamdaki infoyu bilmiyor ya kamera. Çünkü burada ne var gözükmüyor. Sen de bilmiyorsun ya. Tahmini yapıyor ve dolduruyor. Yani obje kaldırması ya her şey çok iyi çalışıyor. Bir de bunu gelip bazı fanboylar Apple'ın gariban intelligence ile kıyaslamaya çalışıyor. Bırak Türkçe desteğini sunmayı, Türkiye'den erişemiyorsunuz bile neredeyse. Ülkeyi değiştireceksin, dili değiştireceksin. Anca o şekilde. Apple Türkiye madem bize ürün satıyor, Türkiye'de büyük bir alıcısı var. Türkiye en pahalı iPhone satılan ülke. Bunun tamam büyük bir kısmı vergi ama Apple Türkiye'nin de çok fazla bu işte işi var. Çünkü bu telefon da aynı para. Bu telefonun rakibi 14 Pro Max da aynı para. Ama bu daha ucuza satılıyor. Çünkü Samsung Türkiye daha ucuz bir fiyatta satıyor bunu. Apple Türkiye daha pahalı bir fiyatta satıyor.
Daha pahalıya satmasına rağmen, daha çok kullanıcısı olmasına rağmen Apple Türkiye eğer Türkçe için Apple'a baskı yapmıyorsa, ki onların elinde olan bir şey de biliyorum ama yine de baskı yapmıyorsa, yani kullanıcı olarak bunu birazcık sizin düşünmeniz gerekiyor. Yani Apple'ın yapay zekası Türkçe olsa bile bununla kıyaslanamayacak kadar kötü. Yani bu tarz durumlarda premium bir cihaz istiyorsan S23 Ultra, S24 Ultra müthiş bir şey. Zaten bu telefonu alanlar yurt dışı alıyor. Asla önermiyorum. Asla önermiyorum ama kaçak yollarla kayıt ettirenler var. IMEI kaydı yaptıranlar var. Yasal olmayan şekillerde. O şekilde yapıldığı zaman bu telefonun kaydı çok daha ucuza gelmiş oluyor. O şekilde kullanan insanlar var. Zaten sarı sitede veya ne bileyim diğer kırmızı sitede kayıtlı kayıtsız çok uygun fiyatlara satılıyor. 25 bin ile 35 bin lira arasına. Yani bu telefonun ederinin çok çok altına satılıyor. Yani iPhone 12 alacağın paraya bu telefonu alabiliyorsun aslında. Ya da S23 ya da S24 FE'ye alacağın paraya bunu alabiliyorsun ki S24 FE'den çok daha iyi bir telefon. Ama bu cihazın tasarımsal sorunları var. Kasası soyuluyor. Bu Samsung S3'ten beri kasa soyulmasını bir çözemedi. Bazı cihazlarda yok mesela, ne bileyim benim S21'imde yok ama o gümüş renkli olduğu için. Özellikle siyah kaplamalı telefonlarda Samsung'un cihazları soyuluyor. Aynı iPhone 5'teki işte ne bileyim diğer, yani aslında kaplamalı cihazlardaki gibi. Telefonun kamerası beklentilerimi fazlasıyla karşıladı. Kendi S21 Ultra'ma göre gerçekten çok çok daha iyi bir kameraya sahip. Yani dışarıdan baktığınızda devasa farklar yok. Yazılımsal olarak o kadar farklılıklar var ki bu telefonun aslında kamerasını güzel yapan kısmı donanımından ziyade yazılımı. Ana kameramız 200 megapiksel ama baktığınız zaman 200 megapikselin adam akıllı bir avantajı yok. Çünkü 108 megapiksellik S21 Ultra'mla kıyasladığım zaman teknik olarak neredeyse iki kat daha fazla çözünürlüğe sahip. Fotoğrafı yaklaştırdığımızda S21 Ultra daha iyi bir sonuç veriyor. Ama ana kameranın hem video performansı hem de fotoğraf performansı çok iyi. Ultra geniş açı kamera tamamen normal, yani dümdüz bir ultra geniş açı kamera. Ne beni çok etkiledi ne de çok kötü dedim. Çektiği görseller gayet iyi. Odaklama yapabiliyor, yani makro görüntüler çekebiliyorsunuz ama bu zaten yıllardır her modelinde olan bir şey. Şimdi gelelim bu telefonun asıl olayına, zoom kameralarına. Bu telefonda 2 adet zoom kamerası var. Bir adet 69 mm yani 3 kat zoom yapabilen kamera. Bir de 230 mm yani 10 kat optik zoom yapabilen telefoto kamera. 10 kat zoom yapabilen telefonlar çok nadir. S21, S22 ve S23 Ultra, hatta S24 Ultra'da bile 10 kat zoom yapabilen lens yok. Yani bu 10 kat zoom yapabilen kamerayla gerçekten inanılmaz uzaklara zoom yapabiliyorsunuz ve telefonun yapay zekası bunu çok güzel şekilde düzenleyebiliyor. Yani özellikle ileride bir yazı varsa ve bu yazıyı yüksek zoomlarla çektiyseniz telefonun kamerası inanılmaz derecede güzel bunu düzenleyebiliyor. Telefonun algoritması bunun yazı olduğunu algılayıp çok güzel düzenleyebiliyor. Aslında telefon 100 kat zoom yaptığında bile neredeyse net görüntüler elde edebiliyorsunuz.
2021 model S21 Ultra'da 240 mm, yani aslında daha da zoom yapabilen bir kamera var. Ama yapay zekadan dolayı S23 Ultra çok çok daha iyi görüntüler elde edebiliyor ama sadece fotoğrafta. İş videoya gelince S21 Ultra'nın video kalitesi nedense çok daha iyi. Zoom kameralarda 30 veya 60 kare fark etmeksizin S23 Ultra, S21 Ultra'dan çok daha grenli sonuçlar elde ediyor. S23'lerde Sony, S21'lerde de Samsung marka sensörler kullanılıyor. Aslında Sony'nin sensörleri daha iyi olmasına rağmen neden böyle bir şey oluyor ben de bilmiyorum. 8K video çekebiliyor. 8K görüntüler ne kadar gayet güzel olsa da bence S21 Ultra'nınki yine daha iyi. Gelelim bu telefonun sevmediğim kısmına, ön kamerası. Gerçekten gren dolu ve biraz garip ön kameraya sahip. Eğer ışık varsa ön kamerasında hiçbir sorun yok ama ışık birazcık azaldığı zaman ve arkaya birazcık ters ışık olduğu zaman ön kamera hem grenli çekiyor hem de birazcık çirkin çekiyor. Ama durun, eğer ön kameraya kötü diyorsanız bir de bu telefonun WhatsApp'taki ön kamerasına bakalım. WhatsApp'ta bu telefonun optimizasyonu o kadar kötü ki kameralar 2010 model bir iPhone'dan çok daha kötü. Instagram'da bir tık daha iyi olmasına rağmen yine iyi değil ama WhatsApp'ta gerçekten berbat çekiyor. Yani normalde ön kamerası yine idare eder ama WhatsApp'ta gerçekten kullanamayacağınız derecede düşük FPS'li ve çözünürlüğü biraz garip yorumu size bırakıyorum. Genel olarak telefonun kamera performansını ben çok beğendim. Sadece benim gibi fotoğrafçıların gözüne takılabilecek birkaç sorun vardı. Bunları size dile getirdim. Ama WhatsApp'taki görüntü kalitesi bütün kullanıcıların dikkatini çekecek. O yüzden almadan önce bunu göz önünde bulundurun. Birine fotoğraf atacağınız zaman normal kameradan çekip atmanızı tavsiye ederim. Ben yıllardır Android kullanarak nasıl insanlara sen bunu iPhone'la mı çektin attın diyecek storyler atıyorum. Çok basit. Kendi kamerasını kullanarak Instagram'ın kendi kamerasını kullanmayacaksın. Telefonun bu kamerasını kullanacaksın. Kendin mi çekeceksin? Böyle çek. Yok efendim bu kare yukarıdan geliyorsun. 16'ya 9 yaptın. Instagram formatı oldu. Bütün sorunlar çözülüyor böyle. Hem çok daha yüksek çözünürlükle atmış oluyorsun. Telefonun kendi kamerasıyla storylerinizi çekip o şekilde yüklerseniz bir iPhone kalitesinde story atabiliyorsunuz. Bu telefonun rakibi 14 Pro Max ve 14 Pro. Aslında 14 Pro pil ve boy konusunda rakibi değil ama donanımsal olarak Pro ile Pro Max aynı olduğu için orada. Ya kamerada falan bunlar aynı. Ben iki cihazı da kullanmış biri olarak bence kesinlikle S23 Ultra çok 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 daha iyi. Yani ekranı daha iyi, kamerası daha iyi. iPhone 14'ün kamerasını ben çok beğenmiyorum nedense. Yani 15'in kamerası daha iyi, evet. Aynı sensörü kullanmalarına rağmen daha iyi. Yazılımsal sorunlardan falan olduğunu düşünüyorum. 14'ün kamerasını çok beğenmiyorum. Çektiği fotoğrafa koyulan efekti beğenmiyorum. Telefonun tasarımı, evet derin mor rengi en iyi telefon bence ama tutması rahat değil, çok ağır yani güzel değil. Tam bu da öyle.
Ama benim kendi düşüncem S23 Ultra 14 Pro Max'ten daha güzel bir cihaz. Ama Samsung olduğu için söylemiyorum. Mesela 13 serisine bakacak olursak 13 Pro Max mi S22 Ultra mı? Tabii ki 13 Pro Max. 13 en iyi iPhone 13 serisi. Düzünden bahsetmiyorum. 13 Pro Max ve 13 Pro en iyi iPhone'lar benim gözümde. Bu çıkan nesile, o yıl çıkan işlemcinin verimliliğine göre bir ton şeye göre değişiyor. Ama S23 Ultra'nın karşısında 15 Pro Max bile zorlanabilir bence. Sizce S23 Ultra gerçekten en iyi Android cihazlardan biri mi? Fiyatına göre özellikle. Zaten fiyatına göre evet öyle. Yani bunu size sormuyorum. Bu fiyata alınabilecek yurt dışı fiyatından bahsediyorum. Daha iyi bir şey yok. Siz bunun yerine hangi telefon alırdınız? Sıfır olarak başka bir Android mi alırdınız? İşte bir o fiyata bir iphone mu alırdınız ikinci el? O fiyattan kastım yurt dışı fiyatından bahsediyorum. 25 bin lira, 35 bin lira. Yurt dışı telefonu nasıl kullanacağım diyorsan. Bu cihazı bana gönderen Oğuzhan Yazır'a çok teşekkür ediyorum. Kendisi geçen seneden beri benim izleyicim, sonradan arkadaşım oldu. Kendisi bu telefondan iki tane kullanıyor. Biri kapanınca ona geçiyor. O kapanınca buna geçiyor. 8 ay kullanabiliyorsun ya telefonu sadece. Hem elinde iki tane telefon olmuş oluyor. Hem de vergi ödememiş oluyorsun. Oğuzhan'cım telefona güzel bakmışsın. Telefonu çalacağım muhtemelen senden. <laughs> Fiyat teklifini aşağı bekliyorum. Bir saniye. Şimdi bir hareketle hepinizi mutlu edeceğim. Perfecto. Eğer bu telefonun arkasında bu şey olsaydı bu telefon şu an Twitter'da gündemdi. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.